Herkese merhaba, kendi kanalınıza hoş geldiniz. Ben Fidan'ım, az nüfuslu bir ailede doğdum ve maddi açıdan oldukça iyi bir durumdaydı. Ben hayal kuran bir kızdım ve her zaman heyecan verici şeyler yapmayı severdim. Hiçbir şeyden korkum yoktu ve bu kişisel özelliklerim nedeniyle diğer kızlar gibi oyun oynamak yerine daha çok erkek çocuklarıyla iletişim büyükannemin evinde toplanırdı ve tüm akrabalarım gelir, ben de erkek çocuklarıyla oynardım. Bir kuzenim vardı, adı Alim. Alim benden birkaç yaş büyük ve birlikte olduğumuzda her zaman beni korurdu. O yüzden Alim'le en yakın ilişkim vardı. O dönemde yaşım küçük olduğu için bu yakın ilişkiyi pek fark etmiyordum ama yine de Alim'e çok bağlıydım. Çünkü o her zaman yanımda olur, herhangi bir şey olduğunda beni destekler, işte bu özel onu gözümde farklı kılıyordu. Alim her zaman arkamda dururdu. Hatta bazen annemle babamla bile zamanla büyüdüm ve annem bana Alim'le olan ilişkimi daha az tutmam gerektiğini sürekli söylüyordu. Annem bunun nedenini Alim diğer kızlarla bu şekilde ilişki kurmazdım la hiçbir zaman öyle sıcak ilişkiler kurmazdım ve kendine özgü bir tavrı vardı. Babam ise daha çok kapalı görüşlüydü ve çocukken bile kızların erkeklerle oynamaması gerektiğini savunuyordu. Ancak babam aslında Alim'le evlenmemi istiyordu. Çünkü Alim benim kuzenim ve evlenmemi istiyordu. Bu yüzden Alim ile yakın ilişkimi pek sevmezdi. Zaman geçtikçe Alim askere gitmek için hazırlık yapıyordu. O günleri hatırladıkça hala gözlerimden yaşlar süzüldü. O zamanlar ben artık genç bir kadındım, derslerime ciddi şekilde devam ediyordum ve Alim hep yanımdaydı. Onun askere gideceğini öğrendiğimde çok zor bir durumdaydım. Çünkü onu bir süre göremeyecek ama yapabileceğim bir şey yoktu. Sadece kabul etmem gerekiyordu. Babam ise çok mutluydu. Çünkü aramızda bir mesafe olursa belki ben de kuzenim Bahadır'a yönelebilirim diye düşünüyordu ama tam tersi oldu. Alimle aramızdaki mesafe beni ona daha çok yaklaştırdı ve onun ne kadar çok sevdiğimi fark ettim. Alim askerdeyken bazen benimle iletişim kuruyordu ve biz de evlilik için bazı planlar yapmıştık. Bu durum sadece kuzenim Priya ile paylaşabiliyorsunuz. Alim ile olan ilişkim hakkında konuşmak istedi. Ben de heyecanla yanına oturdum. Çünkü Alim ile olan ilişkimin ne olacağını merak ediyordum ama dayım bana üzüntüyle bakarak şöyle dedi: gençliğini aşk için harcama çünkü askerde Alim'in başına kötü bir şeyler gelmiş olabilir. Alim diğer askerler gibi bazı kötü alışkanlıklar edinmiş olabilir. Dayımın söylediklerine inanamadım. Hemen reddettim ve Alim'in asla böyle bir şey yapmadığını söyledim ama dayım ısrar etti ve Alim'in uyuşturucu kullandığını ve hayatımı böyle mahvetmek söyledi. Ben Alim'e o kadar güveniyordum ki dayımın söylediklerini kabul edemedim ve tekrar tekrar söyledim. Alim böyle biri değil, kendine çok değer veriyor, böyle bir şey yapmaz. Sonunda Alim ile iletişime geçmeye karar verdim. Birkaç kez onu aradım ama cevap almadım. Ertesi gün Alim bana geri döndü ama sesi üzgündü ve biraz garipti. Konuşmaya başladık ve Ben sadece şunu sordum, babaannenin söyledikleri doğru mu? Alim'in telefondaki sesi titriyordu ve sürekli aynı cümleyi tekrar ediyordu. Hiçbir şey bizim istediğimiz gibi gitmez ve bazen tek yapabileceğimiz şey kabul etmektir. Babaannesinin sözlerini vurguladı ve şu an tedavi olması gerektiğini, testlerinin de pozitif çıktığını söyledi. Yine de Alim'in ağzından duyduğumda bile onun söylediklerine inanamıyordum ama Alim bu kez kararlı bir şekilde ve ciddi bir şekilde bana şunu söyledi: hayatını bunun peşinden sürükleme, benden sana bir şey olmayacak. Sonra sesi artık emiyordu. Bana şunu söyledi: ben artık normal bir insan değilim, çok hastayım ve bu yolun nereye kadar gideceği belli değil ama ben o kadar aşık olmuştum ki her türlü zorluğa katlanmaya karar vermiştim. Alim'e ben her koşulda seninle olacağım ve bizim aramızdaki büyük aşk her şeyi çözer dedim ancak Alim tıpkı babası gibi tekrar şunu söyledi: beter olur evlen, bana bağlı kalma çünkü biz hiç evlenmeyeceğim ile tekrar iletişime geçmeye çalıştım ama cevap alamadım. İçim çok daha kötüydü ve doğru ile yanlış arasındaki sınırda kalmıştım. Her ne kadar Alim'in böyle bir hastalığa yakalanmış olamayacağına kesinlikle emin olsam da artık önümde tek bir yol kalmıştı gibi hissediyordum. Bahadır'la evlenme ama gönlüm Alim'de ve buna tamamen karşıydım. Yine de Alim'in dediği gibi hiçbir şey bizim istediğimiz gibi gitmez sözünü aklımda tutarak bir şekilde buna alışmaya çalışıyordum. Bir ay kadar Alim'i bekledim. O bir ay boyunca annem bile Alim ya da Bahadır hakkında bir şey söylemiyordu ve herkes çevremdeki değişimi fark etmişti. Ben hiçbir şekilde iyi değildim. Sabah akşam Alim'den kalan hatıralara bakıyordum. Bir gün Priya yanımda oturdu ve ısrarla o hatıraların hepsini atmam gerektiğini söyledi. Böylece en azından her şeyi unutabilirim. Priya o kadar ısrar etti ki kendisi her şeyi toplamaya başladı bir süre. Sonra gerçekten her şeyin bittiğini kabul etmeye başladım. Gerçekten de çok zor bir şeydi. Alim'den aldığım tüm hediyelerden sadece bir tane kalmış, o da bana ilk çiçeği veren kişiden yani Alim'den almıştım. Sonra son görüşmemizden sonra Alim bir daha hiç aramadı ama ara sıra annemle ya da dayımla konuştuğunu fark ettim. O zamanlar gerçekten Alim'in beni istemediğini anlamıştım. Hem de çok kırgındım ona çünkü çözülmesi çok kolay olan bir hastalık yüzünden sadece biraz güçlü bir irade gerekiyordu ve bu yüzden aşkımızın sonlanmasına sebep oldu ve beni sonunda Bahadır'la evlenmeye zorladı. Bir gün babam yine Bahadır'ın ailesinin benimle evlenmek için geldiklerini söyledi. Bahadır artık beni yalnız bırakmayacağını ve ilişkimizin çok kısa bir süre içinde resmiyete döküleceğini söyledi. Ben buna hiç karşı çıkmadım çünkü gönlüm istemese de artık teslim olmuştum. Alim'i çok iyi tanıyordu. Bunu da çok iyi tanıyordum. Hangi tipi bir adam olduğunu biliyordum ama artık su çoktan başımı geçmişti ve hayatımı bir şekilde kabul etmem gerektiğini düşündüm. Çok geçmeden Bahadır amcası ve ailesiyle birlikte benim için evlenme teklif etmeye geldiler.
Bir gün Bahadır'la yalnız kalıp konuşmam gerekti. Bahadır ilk sözü söyledi. Hiçbir gün olacağını düşünmemiştim dedi. Ben de açık sözlü bir kız olduğum için belki bedenim senin olacak ama kalbim ve ruhum başka bir yerde dedim. Bahadır şaşkın bir şekilde kaldı ama onun kişiliğini biliyordum. Çok çabuk alınmazdı. Kendine göre her şeyin kontrolü altında olduğunu düşünüyordu ve o da şunu düşünüyor, eğer bir gün aynı çatı altında yaşarsak seni aşık ederim ve sonunda benden ayrı kalamazsın ama ben önceden Bahadır'ın ne kadar arkadaş canlısı olduğunu bildiğim için bu konuya değinmek istedim. Alim konusunu biraz uzak tutmaya çalıştım. Bahadır gülerek, evet biliyorum, eğer benimle evlenirsen o zaman arkadaşlarını biraz kenara koyman gerekecek. Şu anda da T. Arık adında bir arkadaşım var dedi. T. Arık'ı tanıyordum. Bizim mahalleden biriydi ve pek düzgün bir insan sayılmazdı, kulaktan kulağa dedikodulara karışan biriydi ama ben Bahadır'la yeni bir hayatın başındaydım ve onu henüz tanımıyordum. O yüzden bu tür gereksiz meselelerle kendimi uğraştırmak istemedim. Zaman geçti ve nişan günüm geldi. Nişanımda dayım da vardı, herkes gelmişti. Ama Alim yoktu. Nişanımı duyduğumda dayıma şunu söyle dedim, eğer söylediklerinizi ve Alim hakkındaki dedikoduların doğruysa yine de her şeyimi feda ederim ve sadece Alim için beklerim ama dayım gözleri dolmuş şekilde her şey doğru dedi ve ekledi, ama senin için en iyisi Bahadır'la evlenmirem. Ayrıca düğün istemediğimi belirttiğim için birkaç hafta bekledim ve sonra kendi evime gittim. İlk kez Bahadır bana yaklaşmaya çalıştığında onun varlığı bana ne kadar zor geldiğine inanamıyordum. Yine de artık o benim kocamdır yoktu, hatta o da fark etti ki onun varlığı beni rahatsız ediyordu. Ancak Bahadır'ın tavırları Alim'den çok farklıydı. O hiçbir şeyden fazla üzülmez ve başkalarının üzüntülerde çok önem vermezdi. Kendi yaşam tarzını yaşıyordu. Yine de artık onun karısıydı. Bu tavırlarıyla uyum sağlamam gerekiyordu. Bu yüzden en azından ilk geceyi güzel geçirmeyi istedim ki en azından kötü bir anı yaşamayın. Sonrasında bir tatile gittik ve tüm tatil boyunca hayatımı kabul etmeye çalışıyordum. Ancak her göz göze geldiğimizde Alim'in yüzü gözlerimin önüne geliyordu. Ta ki o balayı sırasında T. Arık bir anda orada belirdi. Bahadır her şeyi sanki tesadüf olmuş gibi gösteriyordu ama ben Bahadır'ın bu olaydan haberi olduğunu biliyordum. Ben de tatilimi bozmamak için T. Arık'ın varlığına fazla tepki vermedim. Ta ki T. Arık'ın bizimle aynı odada kalacağını öğrendim. Ben rahat ve özgür kıyafetler giymek istiyordum ama T. Arık'ın önünde bunu yapamayacağımı fark ettim. Bu yüzden Bahadır'a itiraz ettim ama Bahadır buranın babamın evi olmadığını ve kendimi kısıtlamam gerektiğini söylemeye gerek olmadığını, çünkü T. Arık'ın da arkadaşı olduğunu ve onun yanında rahat olabileceğimi söyledi. Bahadır'ın o kadar saygısız bir adam olduğuna inanmak isyani karısının her şekilde arkadaşının yanında rahat olmasına izin veriyordu. Yine de Bahadır nefret ettiğim için itiraz etmedim ve oteldeyken kasıtlı olarak en açık kıyafetimi giydim. Bahadır'ın gözleri dört olmasına rağmen hiçbir şey söylemedi, sadece kendi sözünü Tekrar etti ve bu da onu sessiz hale getirdi ama eminim ki buna da fazla takılmadı. Fakat T. Arık'ın bakışları çok değişmişti ve bana bakarken neredeyse hiçbir şey görmüyormuş gibi sadece beni görüyordu. Yine de ben her şeyi normal göstermeye çalıştım ve fazla bir şey söylemedim. Ta ki Bahadır duş almaya gitti. Ben de T. Arık ile yalnız kaldım. T. Arık biraz bana yaklaştı ve sessiz bir şekilde bana eğer bir konuda Bahadır bana yetmezse her şeyde güvenebilirim dedi. O kadar kötü bir bakışı vardı ki. Utanıyordum. Bu yüzden teşekkür ederek yerimden kalktım. T. Ati'den döndükten sonra bir hafta boyunca her şey normal gitmeye başladı. Henüz Bahadır'a alışamamıştım ve aklım halimdeydi. Ancak yaşamıma alışmaya çalışıyordum. Kendi kendime tekrar ediyordum ki artık bir kocam var ve başka bir adamı düşünmemeli derken o gece tekrar Bahadır T. Arık'ı evimize davet etmişti. T. Arık ve Bahadır arasındaki bu aşırı ilişki beni rahatsız ediyordu. Bu yüzden durumu Bahadır'a anlattım ama o yine bana T. Arık ile sorun yaşamama gerek olmadığını, onunla rahat olabileceğimi söyledi. Bahadır'ın söylediklerine inanamıyordum. Sanki T. Arık'ı da tıpkı kendisi gibi kabul etmemi istiyordu. Yani onun utanmama ya da rahatsız olmama gerek yokmuş gibi. O gece T. Arık geldiğinde ben de kendimi odada tutmak istedim ama başaramadım. Rahat kıyafetimi giyip kanepede oturdum. Birden T. Arık ve Bahadır yanımda belirdi. Bahadır bana biz her zaman bazı şeyleri birlikte yapardık ve şimdi sen de bizimle birlikte olmak istersin dedi. Onların bakışları ve ini gördüğümde ne demek istediklerini anlamıştım. Artık her şeyin sona erdiğini düşündüm ve hiçbir karşılık vermemeye karar verdim. Çünkü herhangi bir itiraz etsem de bir şey değişmeyecekti. Yine de ne demek istediklerini sordum. İlk önce T. Arık ve Bahadır birbirine yakınlaştı ve bazı şeyler yaptılar. Ardından T. Arık bana benden de aynı şeyleri bekliyorsan hiçbir sorun yok dedi. O gece ilk defa bu üçlü ilişki arasındaki şeyler problem oldu. Her iki adamdan da nefret ediyordum ve her geçen gün o siyah hayatımdan daha fazla nefret etmeye başlıyordum. Ancak bazen insanın yapabileceği tek şey yaşamın akışına göre ilerlemek ama bir yandan da gidip babama bak o kadar çok övdüğün adam şimdi eşinin onurunu böyle savuruyor demek istiyordum. Ancak ailem geçmişte söylediklerimi o kadar ciddiye almamıştı ki artık kimseye güvenemeyeceğini hissediyordum. Geçmişte yalnızca derdimi bir tek Priya ile paylaşıyordu ama o da zamanla benden uzaklaştı. Ben Bahadır ve T. Arık birkaç kez böyle İlişki kurduk ve Bahadır ile olan hayatım her geçen gün daha kötüleşiyor. T A ki bir gün Alim'in askerden döndüğünü duy. Herkes büyükannemin evindeydi ve ben Bahadır'a haber vermeden kalkıp büyükannemin evine gittim. O gün Alim'i yıllar sonra tekrar gördüğümde hala gözlerim onunla buluştuğunda kalbim çarpıyordu. Alim son gördüğüm zamana göre çok daha kırık ve yaşlanmıştı ve her zaman onun sözlerine şüpheyle yaklaşmıştım. O gece yine sordum gerçekten test sonucu pozitif miydi diye, o cevap verirken.
Gözlerini benden kaçırdı. Alim bana asla yalan söyleyecek bir adam değildi. Bu yüzden o an gözlerini kaçırması bana her şeyin bir oyun olduğunu, sadece babamın lafını geçirmek için yapıldığını fark ettirdi. O an Alim'in yüzünü görünce gözlerim doldu ve kendimi tutamayıp yüksek sesle ağlamaya başladım. Diğerleri etrafımda toplanıp beni sakinleştirmeye üşürken babam yine Alim'i yanımda görmek istemedi ve onu benden uzaklaştırmak istedi ama bu sefer ben sessiz kalmadım. Hayatımda Bahadır ile sadece mutlu değildim, onurumu ve şerefimi de kaybediyordum, saygı ve haysiyetim kalmamıştı. Hele ki bir platonik aşkı hiç onu engelledi. Hala Alim'e aşığım, babam hala bağırarak babama o çocuk kardeşiyle beni zorla birlikte olmaya zorladı. Sadece kendini ikna etmekle kalmadı. Hatta bekar arkadaşını da hayatıma soktu dedim. O an ne söylediğimi anlamıyordum. Ancak bildiğim tek şey gerçeği söylediğim ve artık gerçekleri söylemekten korkuyordum. Babam bu sözleri duyunca kalbine elini koydu ve kötüleşti. Diğerleri ona şekerli su veriyordu ama etrafımda hala gözlerini benden ayırmayan çok kişi vardı. Ben korkusuzca devam ettim. Bahadır, boşanmak istiyorum ve hayatımda kurduğum tüm hayalleri gerçek yapmak istiyorum dedim. Alim bu sözleri duyunca dudaklarında bir gülümseme belirdi ve gözlerinde o eski parıltı yeniden belirdi. O gece Bahadır olan her şeyin sona erdiğini anlaması için T. Arık'ın nerede olduğunu sordum. Çünkü her şeyin sorumlusu gibi görünüyordu. Bahadır bu sözlerden sonra başını eğdi ve yalanlar arıyordu. Babam hala kötü hissediyordu ve Bahadır'ı suçluyordu. Amcam ise babamı sakinleştirmeye çalışıyordu. Bildiğim şey babamın seçiminden pişman olduğu ve eğer benim yüzümden bu kadar zorlanması başkalarının hayatıma yaklaşmasına asla izin vermez iyi. Amcam Bahadır'a T. Arık'ı çağırmasını söyledi ve Bahadır bu baskı altında kalınca T. Arık'ı getirmek zorunda kaldı. T. Arık her şeyin ortaya çıktığını duyduğunda ve babamın iş yerinde çalıştığı için suçluluk duygusuyla yere kapaklandı. Babama yalvararak ben Bahadır'ın hırslarına kapıldım. Hepsi onun suçu dedi. Herkes gerçeği öğrendiğinde onlar da yaptıkları seçimlere pişman oldular ve ben o gece Bahadır'ın boşanma talebimi yineledi. Bahadır çok uğraştı ama babam duydukları doğrultusunda Bahadır'ı tehdit etti ve o da sessizce ayrılmak zorunda kaldı. O günden sonra Alim ile evlenmeye karar verdim ve ailemin engellemelerine rağmen ona ulaşmama kimse izin veremedi. Bir süre sonra Alim neden yalan söylediğini açıkladı. Yapmak zorunda kaldım dedi ve başını eğerek için her şeyi tersine çevirdim. Bunları babamın ısrarı yüzünden her şeyin sana daha kolay kabul edilmesi. Amcam da bu oyunda vardı ama sonunda ben Alim ile mutlu oldum ve ona asla kimsenin engel olmasına izin vermedim. Şimdi yıllar sonra Bahadır'la tamamen iletişimi kestim ve sadece amcamla zaman zaman görüşüyorum. Babam artık benim duygusal meselelerim karışmıyor ve ben ailemden uzaklaşarak kimsenin bana eski gibi müdahale etmesine izin vermiyorum. Geçmişte çok acı çektim ve bu acıları kimseye anlatamadım ancak Alim'in her şeyden haberi olmasına rağmen geçmişteki hiç kimse bu olayları bir Daha dile getirmedi. Şu anda ise ailem ile birlikte iki kızımızı büyütüyoruz ve hayatımız her geçen gün daha güzel oluyor. Yaptığım seçimden her geçen gün daha çok memnun oluyorum.